Merhabalar. Bu konuşmayı e, birkaç defa e, yükledim, e, konuştum, geri sildim, konuştum, geri sildim. E, bir türlü ya yayınlayayım mı, yayınlamayayım mı falan e, karar veremedim. Çünkü e, bir laf vardır hani, aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Bir taraftan bir tarafı eksik geliyor, bir tarafı fazla gidiyor falan. Her anlama, her tarafa, herkese dokunulacak laflarmış gibi geliyor. Neyse, şimdi tekrar konuşacağım. Eğer e, e, tamamında bir sakatlık, bir <laughs> yanlışlık görmezsem e, YouTube'a koyacağım. Yoksa tekrar silebilirim. E, ona rağmen yine de eksik fazla tarafları olursa kusurumu bağışlayın. Yani mutlaka e, şey tarafları olacaktır. Herkesi memnun eden bir konuşma olmaz zaten. Herkesi memnun eden bir konuşma e, yapılırsa ona e, sessiz konuşma yapman lazım. Sukut kalman lazım. Bu sefer de derler ki lan madem konuşmayacaksın ne susup duruyor falan. Demek ki hiç konuşmasan, sukut kalsan bile yine de laf söylerler. Kimisi e, cümlenin başına takılır kalır. Kimisi sonuna takılır kalır. Kimisi anlamını tam anlayamaz. Çünkü benim başımdan geçti bu tür şeyler. Cümleyi anlamamış. Konuyu hiç anlamamış. Bana yazı yazıyor. Sen şöyle mi diyorsun? Ya dedim bir daha dinle, bir daha oku falan. Dolayısıyla olacak, mutlaka olacak. Bugün e, Cumhurbaşkanı da konuşuyor. Çoğu kişi anlamıyor ya da ya ne demek istiyorsun diyen de oluyor. Diğer liderler de konuşuyor. E, onun için şimdiden ben e, yanlış anlaşılmaya müsait cümlelerim olursa kusura bakmayın. Şimdi ben <clears throat> bugün dedim ya uzun bir konuşma hazırlamıştım. Konuşmuştum da. İki defa konuştum, geri sildim. Demek istediğim şu benim esas mealen. E, bizde bir şey vardır. E, meclis yeminlerinde e, yeminin son cümlesi vardır. İşte e, şuradan okuyayım tekrar. Nasıldı son cümlemiz? Sadakatten ayrılmayacağım. Anayasanın e, e, yeminin son cümlesi şöyle. Anayasaya e, bağlı kalacağıma, sadakatten ayrılmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim. Cümle ne kadar güzel değil mi? Anayasaya bağlı kalacağıma ve sadakatten ayrılmayacağıma, namusum ve şerefim üzerine and içerim. Bu oluyor mu peki? Olmuyor. Şimdi bu konuyu tekrar baştan alacağım.
Bizim iki çeşit düşünme şeklimiz vardır biliyorsunuz. Akılcılar ya da aklın keşfinden sonra iki çeşit diyoruz ama başlangıçta da insanoğlu düşünüyordu. Yani aklın keşfinden önce insanoğlunun duyguları yok muydu? Vardı. Bu beş duyu dediğimiz altıncısına his diyorlar. Bir de yedincisi vardır. Onu nedense ne dini kitaplarda ne hukuk kitaplarında açmazlar, konuşmazlar. Aslında hissin de tam da zirve yaptığı noktadır. Cinsellik. Cinsellik aklın keşfinden önce vardı zaten. Yani bugün Havva'nın Adem'e elma vererek yasak elmayı <laughs> yedirip cennetten kovulmasına sebep neydi? Mesele yasak elma mıydı? İçin özünde cinsellik vardı. Dolayısıyla cinselliğin olmadığı yerde diğer duygulardan da, diğer hukuktan da ya da hiçbir şeyden bahsetmenin bir anlamı yok. Burada şunu demek istiyorum ben. <clears throat> Oradaki Adem ile Havva kıssasındaki meseleye nasıl, nereden bakacağınıza bağlı ama e, ister yani e, skolastik düşünce yapısıyla bakın, yani dine bağlı olarak, evet böyledir, ben böyle olduğunu kabul ediyorum. İsterseniz akılcı yolla bakın, bir çelişki vardır orada. Çünkü Adem ile Havva cennetten kovulur ve çocukları da ensest ilişki sonucunda güya insanlık tekrar türer. Ee, ürer, türeme değil artık devam eder. Ben buna, bu hikayeye çok katılmam. Çünkü bu Allah'ın yaratma gücüne falan bana biraz ters gelir. Benim aklıma da uygun düşmez. Ya Allah'ın yaratma gücü yok muydu? Yani yüzlerce, binlerce Havva, binlerce Adem yaratamaz mıydı? O gün madem ki şartlar müsait, insanoğlu artık dünyada var olmaya başlamıştı, yaratabilirdi. Niye bir tane göndersin de oradan ensest ilişkiyle çocukları çoğalsın? Bu insanların ahlak yapısına da uygun değildi zaten. Yani insanların hem fizyolojik hem e, ahlaki olarak biraz şey değil mi? Yani bu düşünce yapısı bana biraz tuhaf geliyor. Aklı başındaki herkes düşününce de burada bir tuhaflık olduğunu anlarlar. Neyse, konumuz esas bu değil. Esas buradan devam edip gelen insanlardaki ahlak erozyonu. Ha ona mı bağlı direkt? Yoksa insanların genlerinde bu ahlak erozyonu zaten var mıydı? Orayı bilmiyorum ama akıl yoluyla eğer çözmeye çalışırsan sanki doğuştan insanların içerisinde, akıllarında, genlerinde biraz ahlaksızlık vardır. Burada da Machiavelli'yi geçen de söyledim. Unutmamak lazım. O da öyle diyor zaten. Diyor ki insanların yapılarında biraz ahlaksızlık vardır maalesef. Dinler ve hukuk insanları iyi yola e, teşvik etmek, iyi yola çek, çekmek için yapılır. Yoksa diyor insanları başıboş bırakırsan Lut kavmi gibi olurlar. O da bir dini inancımızdır ama Genel olarak insanlar yaşayan canlıların içerisinde en tehlikeli hayvandır ve birbirlerini yemeye müsaittirler. Gelelim tekrar konumuza. Cümlenin sonu neydi meclisteki yapılan yeminlerdeki? Anayasaya bağlı kalacağıma ve sadakatten ayrılmayacağıma namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. Bu yemin ne sadık kalır mı gerçekten bunlar? Kalmazlar. Ancak böyle bir yemini bizde niye yaparlar onu da anlamam ben. Bu herhalde namus ve şeref e, skolastik düşüncenin bağlı olduğu e, toplumlarda mı vardır? Yani biz namusu nerede ararız? Peki diğerleri de Kur'an'a el bastırırlar. O nasıl düşünce? Onun yemin şeklinde de bir tuhaf, Kur'an'a diyorum pardon ya, İncil'e el bastırırlar. Onun o yemin şeklinde de bir tuhaflık var mı? Var. Aslında çelişen tezatlar var. Hem sen Rönesans yapmışsın, inançla sistemi birbirinden ayırmışsın, yani yönetimle sistemi. Hem yeminini Kur'an'ın üstüne el bastırarak yaptırıyorsun. Niye o zaman kardeşim Kur'an'ın üstüne el şey, ya niye Kur'an diyorum ikide bir değil mi? İncil'in üstüne el bastırarak yaptırıyorsun. Hem de skolastik düşünceden ayrıyım diyorsun ve onu diyorsun ki ben e, günlük hayatımda dini inançlarımla e, devletin yönetimindeki eylemlerin birbirine karıştırmam. O zaman İncil'in üstüne de el bastırarak yemin ettirme kardeşim. Başka şekilde bir yemin bulunması lazım bizde olduğu gibi. Şimdi <clears throat> biraz önce de söyledim ya, bu e, insanların varoluşundaki e, bir temel yasa vardır. Cinsellik yasası. Adem'in, Havva'nın cennetten kovulma yasaları. Daha sonra e, Sokrat'la beraber insanların yaşamlarına şey giriyor. Konuları çok mu hızlı değiştiriyorum? Kusura bakmayın. Ben kafama geldiği gibi anlatacağım. E, akılcılık yasaları ya da aklın keşfi giriyor. Aklın keşfi bizde bildiğimiz kadarıyla e, Sokrat'tan hemen önce doğa filozofları dediğimiz o Thales, e, e, Anaximandros galiba, o ve iki tane daha vardı. İşte su, güneş, rüzgar ve havanın varlığını söyleyen filozoflar. Bunlar diyor meydana geldi, bir araya geldiler. İşte dünya oluştu ya da yaşam oluştu diyorlar. Bunlardan önce işte karanlıktı, oksijen yoktu, su vardı ama toprak yoktu falan gibi. Bunun üstünde kafa yoran biz onlara tabiat filozofları ya da doğa filozofları diyoruz. Bunun haricinden toplum filozofları ya da insan filozofları dediğimiz Sokrat ve Platon'la beraber aklın keşfi başlar. Bu aklın keşfiyle beraber her ne kadar Cinsellik gene varlığını devam ettirirse de biraz başka şeylere eğilirler. Dinler başlar bu sefer. Dinler, skolastik şey, skolastik değil, Semitik dinler bu cinselliği gizli olarak geri plana çeker. Fakat geri planda da kendince açık olarak devam ettirir. Ama nedense bu cinselliğin üzerine çok durmaz. Fakat hepsinde de kadın ve erkeğin nasıl olması gerektiğini ince ince anlatırlar. Kölelikten tutun da kadın ticaretine kadar bütün kitaplarda vardır. Yani alır, satar, bilmem ne yapar, affeder, cezalandırır, değiştirir. İstisnasız bütün kitaplarda vardır. Yani pardon, burada şey diyeyim ben, e, Zebur'u ayırayım. Zebur'da yok. Zebur farklı bir dille yazılmıştır. Onu kim yazdıysa güzel de yazmıştır. Ve herhalde geçen bir daha söyledim ben. Ee, bu İlyada ve Odessa'nın yazarı e, Homeros yazmış olabilir onu. Öyle derler. Çünkü bir şiirsel bir dili vardır şeyin, e, Zebur'un. Neyse, konumuz o değil. Ben buradan tekrar geleceğim. Bu şeye de dolanıp dolanıp bir türlü konuya giremiyorum. Ee, anayasaya sadakatle bağlı olacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim lafı. Namus nedir? Namus iki apış arasındaki, niye iki apış arasındaki? O iki bacak arası oldu. Apış arası mıdır namus yoksa karakter meselesi midir? Esas konu bu. Namus e, apış arası mıdır, karakter meselesi midir? Peki e, e, birden fazla e, kişiyle kaderi icabı evlenen kadın namussuz sayılır mı? Yani birincisine gitmiştir, mutlu olamamıştır. Daha sonra kader onu ikinci evliliğe zorlamıştır. Gene mutlu olamamıştır. Çeşitli şekillerde kocası ölmüştür, başka bir şey olmuştur. Boşamıştır kocası falan. Üçüncüyü almıştır. Vardır böyle insan. Kaderi getirir alır. Bu kadın namussuz mudur? Yani apış arasıyla bağlantılı mıdır? Yoksa karakter meselesi midir? Namus esas ticari bir meta mıdır? Yoksa e, şey midir? Yani insanların beden ve karakter hürriyeti midir? Yani ruh hürriyeti midir? E, e, işte sorunun temeli burada yatıyor. Eğer namus ticari bir meta olarak alınıp satılıyorsa o zaman karaktersizlik ya da namussuzluk başlar. Burada da ikiye ayırmak lazım. Alınıp satılan namussuz değil de aslında alıp satan namussuz olması lazım. Yani buradaki meselelerde e, Namusun tam yerine oturtmuyor, oturtamıyoruz. Çünkü namusun tarifini de namussuzluğu yapanlar yaptığı için, yani burada bu lafın başında da söyledim ya, anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma namusum ve şerefim üzerine and içerim der. Bugün hepimiz biliyoruz ki orada çok karakterli iyi milletvekilleri olduğu gibi çok karaktersiz, hiçbir zaman anayasaya bağlı kalmamış, sadakatten ayrılmış, namusu ve şerefi de sıfırlanmış ne milletvekilleri de var. Var mı? Hepimiz biliyoruz bunu. Var. Peki bu yemin ne? Ya o yemin işte mecbursun oraya girerken yemin etmeye ve onu öyle söylemeye mecbursun. Mecbursun da kardeşim bu lafa gelince başkasına vuruyorsunuz o yaftayı. Neyse konuyu hızlıca değiştiriyorum ben. Ee, bu tür konuları fazla e, zorlamaya da gerek yok. Ee, üstünde durmaya da gerek yok. Hepimiz herkesin ne olduğunu biliyoruz. Köle ticaretinde, yani bunu parayla alınıp satılan köleler, e, o alıp satan beylerine ya da ağalarına göre köle işte ya, onların namusundan ne olacak diyorlar. Kendi parayla alır satar. Esas demek istedim burada namussuz ve karaktersiz hangisi? Çok uzatmayacağım bu konuyu dedim, he, diyorum diyorum. Gene de bir laflar e, çıkıyor. E, burada ben not almıştım ama hepsini okumayacağım. Çünkü çok uzun okuyup bunları aynı laflar tekrarlayıp insanları da sıkmak istemiyorum. İnsanların varoluşundaki en önemli özelliklerinden bir tanesi cinselliktir. Başından da söyledim. İkincisi de insan onuruna, onuruna yakışan bir yönetim sistemidir. Bunun adına ne derseniz deyin. İşte krallık da e, o, o şey derse eğer insan onuruna yakışan tarafları varsa olabilir. Ancak günümüzde e, en insan onuruna yakışanı demokratik cumhuriyet diyoruz. Ya da şeydekine ne deniyor anlamadım. Batı toplumlarında Amerika'nın yönetim biçimine nedir? Cumhuriyet mi? Orada da iki parti var. Cum Cumhuriyetçiler, Demokratlar. Cumhuriyet Demokratik <laughs> sistemi deniyor ona. Ya da Avrupa'dakiler. İnsan onuruna en yakışan toplum adı ne olursa olsun herhalde e, dinle devlet işlerinin birbirinden ayrıldığı toplumdur. Yani biz buna kısaca skolastik düşüncenin uygulanmadığı, skolastik düşünceden ayrılmış toplumlar diyoruz ya. Yani dini günlük hayatınızdan ve devlet yönetiminden çekmeniz gerekiyor. Eğer çekmiyorsanız o zaman dini diğer şeylerin üzerinde, insanın, medeni insanın yaşam tarzı üzerinde baskı aracı olarak kullanıyorsunuz. Geçen asansörde bir video vardı. Asansörde sakallı, dindar, cübbeli birisi ki görünüşünden ben niye dindar dedim. Ya kimse demez. Ya işte dindarlık o değil. O kardeşim şekil itibariyle o. Yani beni sokakta görsünler hiç kimse dindarsın sen diyemezler.
Ki bir, kimin dindar olduğu belli olmuyor. O adam o sıfatla geziyor. Belki de muhtemelen bir yerde din görevlisidir. Dedi ki orada önden geçen yol isteyip müsaade isteyip geçmek isteyen kız çocuğuna, yanında biri daha var. Geçmek isteyene yol vermek gerekir demesi gerekirken geçmek isteyene gene G ile baş harfi G ile başlayan bir cümle kullandı. Şimdi bu adam kendince espri mi yaptı orada, yoksa kendi karakterini açığa koyarken en büyük zararı da dine mi verdi? Bunlar tabii tartışılır. Önemli olan, tekrar ediyorum, dinin skolastik düşünce olarak günlük yaşamdan ve devlet işlerinden ayrılmasıdır. Ee, Rönesans'ı mutlaka gerçekleştirilip bu tür adamların hareketlerinden dolayı, konuşmalarından dolayı dinin zarar görmemesidir. Daha önce de oldu bir e, neydi? Şabaniye tarikatı diye bir tarikat vardı. Adam on iki yaşındaki bir çocuğu, kız çocuğunu dudağından öpüyor, bilmem ne diyor, nikahlandım diyor falan. Kendi de kırk yaşında. E, onun adını da gönüllü ya da dini emirlerimizin e, icabınca e, nikahlandım diyor, nikahladım diyor falan filan. Onu da dini emirlere ya da inançlara yaslıyor. Ya da daha önce bir daha oldu galiba. altı yaşındaki bir kız çocuğunu gene yirmi beş otuz yaşındaki biriyle nikahlamışlar. Babası vermiş. Onu da dini vecibelerimizi yerine getirdik diyorlar. Bu o, o, tür ahlaksızlıklar her toplumda, her yerde olabilir. Ancak bu din kisvesi altında yapılmamalı. Evet, konuyu daha hızlı geçiyorum. Ee, burada demek istediğim, cinsellik başından bu tarafa var. İnsanın kimliği gibidir. Ee, bundan hiç kimse vazgeçemiyor. Ancak e, işte Sigmund Freud der ki işte cinselliğin olmadığı yerde insanın yaşam kalitesi düşer, verimliliği de düşer. Onun için buna önem vermeliyiz. Ancak böyle sapık düşüncelerle değil de bunu biraz özgür bırakarak önem vermeliyiz. Nasıl? Ee, din ve devlet işlerini birbirinden ayırmalı. Ee, şu, şunu demek istemiyorum ben. Sakın öyle bir şey şey etmesin. Yani bazılarımıza göre e, Rönesans olursa, özgürlük olursa ahlaksızlık olur. Bugün Avrupa'daki e, insanların biraz farklı yaşam tarzları ahlaksızlık değildir. Onlar en azından çocukları para karşılığı, kadınları da para karşılığı alıp satmıyorlar. Ha orada kendi bedenini para karşılığı alıp satan var mı? Var. O onun kendi şahsi tercihidir. Bizde yok mu? Var. Ancak bunu baskıcı bir şekilde bir takım güçler tarafından çocuk, köleler ya da kadınlar zorla alınıp satılıyorsa burada bir tuhaflık vardır. Bugün var Afganistan'da on iki on üç yaşındaki, dokuz yaşındaki çocukları para karşılığı satıyorlar. Cinsel obje olarak kullanıyorlar. Mesela burada düğümleniyor.
Ve onların da savunduğu nokta e, dinin gereğiymiş. Onlar da güya aşırı baskıcı bir şeriatla yönetiliyor ya. Bu çocuk yaştaki e, kızları Avrupa'da alınıp satıldığını e, duymadım da ben. Göremezsiniz de. Eğer böyle bir şeye tevessül eden ya da yapan varsa da en ağır cezayı alıyorlar galiba. Bizdekileri gibi. Ya işte bu e, şeriatımızın gereğidir diyemiyor hiç kimse. Tam da bunu demek istiyorum. Yani bunu biz şeriatın ya da dinimizin gereği olarak olmaktan çıkarıp insanların kendi tercihlerine bırakmak lazım. O, ayrıca bunun bir de on sekiz altı yaşın, yaştaki çocuklara tecavüzünde ağır suç olması lazım. Yani bugünkünden daha ağır suç olması lazım. Cinayet o şeklinde de değerlendirebilir. Değerlendirilebilir. Hele on iki on üç yaşındaki on dörtte on beş yaş altı çocuğa tecavüz etmek ne ya? Kesin cinayettir. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, bu dedim ya işte e, cinsellik düşünce şekillerimizden metafizik, materyalist düşünce şekilleri diye ayırırlar. Burada hep eskiden bizi hep okuturlardı işte bir ülkenin kalkınması. Bunu çok söyledim. Bir ülkenin kalkınması için işte e, para, sermaye, sermaye para aynı. Ucuz emek ve teknoloji olursa helva yapar gibi hemen e, iş kurarsınız, ülke kalkınır falan derlerdi. Orada hep bize şeyi unuttururlardı. Hukuk, demokrasi unutur. Ya da o zaman keşfedilmemişti. Şimdi e, ben diyorum ki metafizik mi materyalist düşüncenin yanında cinselliği unutmamak lazım kardeşim. Günde insanlar en az otuz kırk defa, elli defa, belki yüz defa cinselliği ya da cinsi, karşı cinsi düşünüyorlar. Bunu bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Ee, Sigmund Freud de bunu söylemiştir. Çoğu ciddiye almayız ama e, aklın keşfinden bu tarafa da bu vardır. Cinsellik aklın keşfinden önce de vardı. Konuyu fazla uzatıp, uzatıp aynı lafları tekrarlamak istemiyorum. Burada son olarak e, birbirine karıştırmıyor. Dil, bilim. Ha, bu son, aynı skolastik düşünce diyorum. Bilim ve inançları ve aklı birbirine karıştırmayalım lütfen. Ayrı ayrı şeylerdir. Ayrıyeten bugün din kisvesi altında savunduğumuz bazı şeyler de vardır. Sapkın inançlar diyeyim. Yani ben e, hiçbir zaman şeye katılmıyorum kardeşim. Yani e, Adem ile Havva'nın bir insandan e, türeyip, yani sapkın lafını geri aldım. Bazısı alınacak. Ensest ilişkiyle çocukların çoğaldığı lafına da katılmıyorum. Akılcı olalım biraz. Öyle bunu dinin emri falan da filan da değil. O Kur'an'da geçmez. Tevrat'tan alınmadır bu laf.
E, Tevrat'ın bakın başlangıçtaki yaratılış kıssasına, hissesine, kıssasına diyelim. Orada aynı cümleler geçer. Ben katılmam. Tevrat'takine katılmıyorum. Kur'an'da detay yoktur onun. E, dolayısıyla aklın keşfiyle bunlar zaten olmaz denmiştir de bugün de daha hala inançlarımız içinde burada bir şey daha düzelteyim. İnançlarımız içinde derken bizim inançlarımız içinde Tevrat'tan alınma çok e, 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 hadi sapkını da geri aldım da aklın kabul etmeyeceği inanç şekilleri vardır. Dolayısıyla herhalde Rönesans'ı e, geçersek o tür inançlarla da biraz daha rahat konuşabiliriz. E, namusun ve cinselliğin para olarak alınıp satılmayacağı günler gelir inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.